Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizinle beraber yeni aldığım M üç MacBook Pro'mla bir önceki cihazım M iki MacBook Air'ı karşılaştırma yapacağız. Bakalım gerçek saha testlerinde cihazların ısı dereceleri, render süreleri ve sahada kullanılabilirlikleri nasılmış hemen bir bakalım. Öncelikle iki cihaz için de test koşullarından bahsedelim. Cihazların ikisi de pilde hali hazırda maksimum performansta çalışabiliyorlar. Ancak biz koşullar eşit olması açısından ikisini de prize bağladık ve testleri yaparken ikisi de prize bağlı şekilde olacak. Adobe Premiere Pro'da ikisinde de aynı çalışma dosyasında aynı anda render başlatacağız. Toplamda ne kadar sürede render aldıklarını ve ikisinin de ne kadar sıcaklığa ulaştığına bakacağız. Püf nokta var. MacBook Air'da fan olmadığı için Air ağır yük altında çok fazla ısınıyor ve ısındığı zaman çekirdeklerini kısıyor. Biz burada ard arda render'ı iki kez alıp Air sıcakken performansını da test etmiş olacağız. Bu sayede Pro ile Air'in farkını da görmüş olacağız. Evet, iki cihazda da aynı projeyi açtık. Öncelikle sıcaklıklarını bir ölçelim cihazların. Önce Pro'yu ölçüyorum. yirmi sekiz derece şu an Pro. Hatta birkaç farklı yerinden yirmi yedi buçuk, yirmi altı. Bu kısımlar işlemcinin olduğu kısım olduğu için daha sıcak. Bu kısımlarsa nispeten daha soğuk oluyor. İki cihaz için de aynı. Air'dan alıyorum. Şu an otuz derece Air. Tekrar ölçüyorum. Yine otuz, otuz bir derece ortalama işlemcinin olduğu yerler. İşlemcinin olmadığı yerlerse yirmi altı buçuk derece gibi bir yirmi yedi buçuk derece çıkıyor. Şimdi aynı anda ikisiyle de aynı render ayarlarında çıktı alalım. İkisinde de dosyalarımız, e, masa üstünde. İkisiyle de render'ı masa üstüne alacağım. Evet, iki cihaz için de H iki yüz altmış beş render ayarladık. kırk bit ve dört K olacak şekilde ayarlandı ikisi de. İkisiyle aynı anda şimdi projeyi render tuşuna basacağım. Bu sırada da tabii ki süre tutacağız. iki, bir. Evet, ikisiyle de şu an aynı anda render'a başladık. MacBook M üç Pro şu an fanını açtı. Ancak Air'da fan olmadığı için şu an herhangi bir ses yok. Şimdi bakalım cihazların sıcaklıklarına. otuz üç nokta bir derece. Şu an Pro'da fan açık. otuz iki nokta üç, otuz nokta iki, işlemcinin tam üstünde bakıyorum. otuz iki nokta dokuz işlemcinin olduğu taraflar. Ortalama olarak yirmi dokuz buçuk ve otuz bir buçuk en yüksek değerler. Air'a bakıyorum. Air şu an hiç iyi durumda değil. otuz altı sekiz, kırk nokta yedi. Air gittikçe ısınıyor. otuz altı bir, tam işlemcinin üstünden ölçeceğim şimdi ortalama olarak kırk iki.
Evet, şu an Air'ı tekrar ölçüyorum. kırk üç nokta dört, beşinci dakikadayız. kırk, kırk nokta sekiz, kırk üç altı, kırk iki. İşlemcinin olduğu taraflar ortalama kırk üç. Pro'ya bakıyorum. otuz üç Pro'da. Tekrar bakıyorum. otuz üç altı, otuz iki nokta bir gibi.
Yani.
Pro bitiyor ve Pro bitti. Evet. Şu an altı dakika, hatta tur atlatayım bir dakika. Yaklaşık dokuz saniye geç bastım. Tam altıncı dakikada Pro'nun render'ı bitti. Air'ın render'ı devam ediyor. Bu arada Pro'nun sıcaklığına bakalım. otuz iki nokta yedi. İşlemcinin olduğu taraflara bakıyorum. otuz dört, otuz üç sekiz, otuz bir altı ve otuz dört iki.
Durur.
Evet. Ortalama olarak render süreleri. Pro altı dakika dokuz saniye olarak ölçtük. Belki bir iki saniye fark olabilir ikisinde de. Air'da da yedi dakika kırk bir saniye olarak ölçtük. otuz sekiz dört, otuz dokuz üç, kırk üç buçuk. Buralar sıcak. kırk iki nokta dokuz. Basıyorum.
üç, iki, bir.
iki, bir. Evet, şu anda H iki yüz altmış dört elli bit. İkisinden de beklemeden cihazlar sıcakken tekrar bir render dedik. Bakalım bu sefer fark daha çok açılacak mı? Bitti. Evet, MacBook Pro'da tura bastım. Bir önceki render süresiyle arasında hiçbir şey değişmedi. Tam altı dakikada yine render'ı aldı. Şimdi Air'ı bekleyeceğiz. Bu arada Air'ın sıcaklığı gittikçe artıyor. kırk dört altı, hızlıca ölçüyorum. kırk bir altı, kırk beş. Air'ın en büyük sorunu ağır ve sürekli işlerde sıcaklığın artmasından dolayı işlemci kısması.
Evet. sekiz dakika telefon netlerse sekiz dakika beş saniyede de Air render aldı. Air'ın bir önceki render süresine göre süre uzadı. Bunun nedeni cihazın ısınmış olması. Biz bir daha render alsak muhtemelen Air bir sonrakine daha uzun sürede render alacak. Çünkü cihaz uzun süreli ve ağır yüklü işlemlerde çok ısınıyor ve çekirdek sayısını kısıyor. Evet, testlerimizi tamamladık. İki cihaz da render'da bence gayet başarılı ama M iki Air olduğu için ve fan olmadığı için ısı problemiyle karşı karşıya kalıyor ve çok ısındığı zaman çekirdekleri kapatıyor. Bu yüzden render süresi daha da uzamaya başlıyor. Ancak Pro versiyonda fan olduğu için hiçbir şekilde ard arda iki kez üç kez de render alsanız herhangi bir ısı problemi olmadı ve render süresi aynı kaldı. Daha fazla video için takipte kalmayı unutma. Beğenin, abone olun, ne yapın? Zili açın falan. <laughs>